Merhabalar. Size bugün FastPark mobil uygulamalı POS terminalimizden bahsedeceğim. Önce kullanıcı adı ve şifremizi size oluşturulan firma bilgisiyle birlikte girişini yapıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi ana ekranımız çıkıyor. Burada şu andaki otopark alanımızdaki boş araç yeri ve dolu araç kapasitesi gösteriliyor. Giriş bölümüne bastığımızda burada tarife seçimi yapıyoruz. Otomobil, ticari, servis. Bizim otomobil aracımız geliyor. Anahtar numarası, teslim ettiğimiz anahtar numarasını giriyoruz. İsim soyisim giriyoruz. Sonrasında telefon numarasını yazıyoruz. Ve plakaya giriyoruz. 34 YTR 34 diyelim. Park konumunu belirtiyoruz. Burada da şu an A10 park konumu dolu gözüküyor. A5'e aracımızı park edeceğiz. Altında hasarlı bölgeleri işaretlediğimiz bölümümüz var. Burada da aracı teslim alırken eğer örnek veriyorum ön tamponda bir vuruk var, sağ çamurlukta vuruk var. Bunları işaretliyoruz. Giriş bölümüne bastığımızda bize bir giriş fişi veriyor sistem. Üzerinde otoparkınıza ait bir logomuz var. Altında adres ve telefon bilgileri yazılıyor. Bir QR kodumuz var. Hangi otoparka ait olduğu yazıyor. Plaka bilgisi, giriş saat ve tarihi ile birlikte hangi valenin teslim aldığı ve fiş numarası burada yazıyor. Araç çıkışı yapılacağı zaman da şu anda gördüğünüz gibi doluluk oranımız 2 oldu. Burada kapasiteye göre bu oran değişiyor. Dolu oranı arttıkça boş oranı düşüyor. İçerideki araçlar bölümünde şu andaki içerideki araçları görebiliyorsunuz. Şu anda 34 YTR 34 plakalı aracımız çıkmak istiyor. Tıkladığımızda şu an daha önce yaptığımız kayıtla birlikte bilgilerini görüyorsunuz. GHT 498'e bakıyoruz. Araç bilgileriyle birlikte hangi saat ve tarihte kaç dakika geçirmiş bunları görüyoruz. 30 TL bir ücretimiz var. İsterseniz nakit tahsilat yapabiliyorsunuz. 30 TL tamam diyoruz. Yanlış bir işlem yaptığınızı eğer farz edersek nakit iade ediyoruz. Burada 30 TL yazıyoruz.
30 TL yazdık. 30 TL'mizi geri iade etti. Bunu kredi kartı tahsilatı olarak değiştiriyoruz. Kredi kartından tahsilat yapıyoruz. Bilgi fişi bas dediğimizde bir ücret tahsilat fişimiz çıkıyor. Tahsilat fişimizde de yine firma logomuz, otoparkın logosuyla birlikte plaka bilgisi, içeride kaldığı süre, giriş saat ve tarihiyle birlikte hangi valemizin teslim aldığı, park konum bilgisi, ücret bilgileriyle birlikte fişimiz çıkıyor. Alt tarafa da iki satır bir bilgi bölümü yazabiliyoruz. Sonrasında hesap kapat dediğimizde artık bu araç çıkış oldu ve doluluk oranımız 1'e düştü. Gün sonu raporu alabiliyoruz. Gün sonu raporunda ise toplam 8 araç giriş yapmış. Bunlardan 7 tanesi çıkışını yapmış. İçeride bir aracımız var. Ücretli 7 aracımız, ücretsiz de herhangi bir aracımız çıkış yapmamış. Bunu da yine yazdır dediğimizde bir bilgi fişi çıkartıyoruz. Bu bilgi fişinde de az evvel saydığım özelliklerdeki giriş çıkış yapan araçların toplam tutarları ile birlikte sayıları rapor halinde valenin mesai bitiminde çıkartabiliyorsunuz. Toplamda 270 liralık bir ciro yapılmış bugün. Günü kapat dediğimizde içerideki araç satırları boşalıyor. İçeride bir tane giriş aracımız var ve içeride gözüküyor. O bir sonraki valeye devretmek için. Otopark durumunu buradan görebiliyorsunuz. A5 konumunda bir aracımız içeride demiştik. Aboneler, gün sonu, tarife tanımları, hizmetler, ek hizmetleri buradan yıkama hizmeti, yoğun yıkama, boya koruma, iç temizlik, dış temizlik gibi ayrımlarla yapabiliyoruz. Otopark tanımları bölümümüzde kasa tanımları, banka tanımları, LED tabela eğer var ise koyulacaksa LED tabela tanımları, IO kart kontrolleri, bu da bariyer ya da kayar kapıyı açmak için ekstra bir post cihazımız varsa buradan kestiğimiz fişi ya da kredi kartı gönderimini post cihazı tanımlarından buradan yapabiliyoruz. Direkt otomatik olarak post cihazına bilgi gönderebiliyor. İnsansız ödeme otomatı bölümümüz var. Sistem ayarları bölümümüz var. Basit işlemler, aktif otoparklar, otopark bölümleri, aktif kapılar, varsayılan araç tipi ve fiş yazıcıyı aktif ediyoruz. Park konumlarını buradan tanımlayabiliyoruz. Ve Diğer taraftan menümüzde uygulama hakkındaki bölümlerimiz var. FastPark uygulamamızla ilgili güncelleme kontrolünü buradan yapıyoruz. Logo güncellemesi yine veri tabanı üzerinden buradan güncelleyebiliyoruz. Kullanıcı ekleyebiliyoruz. Şu an admin kullanıcısıyla kayıtlı. Teknik destek istediğimizde zaten firma bilgilerimiz burada mevcut. Fiş ayarları bölümünde üst bilgi de iki tane satırımız var. Alt bilgide de iki satırımız var. Bunları da yazabiliyoruz. Üst tarafa adres, telefon gibi bilgiler yazabiliyoruz. Alt tarafa da aracınızda değerli eşyalarınızı bulundurmayın gibi ibareler koyabiliyoruz. Park noktalarını zaten size gösterdim. Tarife tanımlarımızı yapabiliyoruz. Standart tarife, minibüs tarifesi, motosiklet tarifesi ve ücretsiz tarife diye. Diyelim ki içerideki aracımız çıkış yapmak istedi. İçerideki araçlar bölümünden geldik. Tıkladığımızda 30 TL'lik bir ücreti var. Bunu içerideki araçlar bölümünden de yapabiliyoruz. Ya da çıkış yapacağı zaman barkodlu fişini getiriyor. Barkod oku bölümüne tıkladığımızda kameramız açılıyor. Kameramızdan da buradan okutturduğumuzda otomatikmen çıkış sayfamıza yönleniyor. İsterseniz nakit tahsilat, kredi tahsilatının dışında ücretsiz tarife bölümümüz var. Buradan da bu aracın resmi araç olduğunu işaretliyoruz ve çıkışını yapmış oluyoruz. Tabi fiş vermiyoruz burada. Ücretsiz çıkış yaptığı için gördüğünüz gibi doluluk oranı da sıfıra indi. Boş 200 araçlık yerimiz var şu anda. Çok kullanımı basit bir arayüzümüz var. Güncellemeleri takip ettikten sonra bizlere ulaşmanız da çok mümkün. 7/24 teknik desteğimiz var. Hayırlı olsun diyorum şimdiden.